Augustinus'un bu görüşleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Augustinus'a göre insanda doğasından gelen hakikati anlama arzusu vardır. Ona göre insan tek başına akılla hakikatin gerçekliğine ulaşamaz. Aklın önüne inancı koymak gerekir. İnanç bize Tanrı'nın içimizdeki varoluşunu bildirir. Tanrı'nın içimizdeki varoluşunu bildirir. Bakalım arkadaşlar. A. Mutlak bilginin kaynağı akıldır. Hayır. İnançtan da bahsediyor. B. İnanmak bilmekten önce gelir. Evet arkadaşlar, önce inanacaksın, sonra bileceksin. O zaman doğru seçeneğimiz B seçeneğidir arkadaşlar. Çünkü önce inandıktan sonra hakikatin bilgisine ulaşılabilir. Akıl daha sonra, inanmaktan daha sonra geldiğini vurgulamakta Augustinus. Dolayısıyla B seçeneğimiz doğru seçeneğimizdir arkadaşlar. C seçeneğinde Tanrı'nın varlığı bilinemez. Hayır tabii ki. Hangisi ulaşılabilir deniyor çünkü. D. Akıl inanca yol gösterir. İnanç önde gelir demişti arkadaşlar. Önce inanmak demiştik. E seçeneğinde akıl ve inanç hakikati kavrayamaz. Hayır, bu da yanlış. Akıl ve inanç hakikati kavrar tabii ki. E, ama öncesinde mutlaka inanmak gerekiyor. Çünkü sadece akıl tek başına hakikate ulaşamaz demişti zaten dikkat edersek. Bundan dolayı da B seçeneğimiz doğru seçenektir arkadaşlar.